Merhaba, merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Hepinize selamlar. Aha, telefondan bir şeye bakacağım. İddia oynadım da tuttu mu tutmadı mı? Ya. Celta Vigo Barcelona. Barcelona yeniyor. İyi geldi. Groningen Groningen P S V. P S V ilk yarıdan almış. İyi o da. Reims Lyon maçı var. Reims Lyon maçı da bir bir gidiyor. Reims kazanır dedik ama bakalım ne olacak. Aha gol geldi mi? Geldi mi lan? Kim attı acaba? Oranları kapattılar bir anda. Penaltı mı var? Gol mü var? Bir şey var. Ne oldu? Ha, Lyon gol mü atıyor yoksa? Lyon yakalanmış. Bize Reims lazımdı. Oranlar geri geldi. Reims'in galibiyetinin oranı çok daha yüksek nedense. yetmiş dördüncü dakika olmuş. Hiç kalmamış. İstatistikler yüzde elli yüzde elli olmuş. dokuz şut, dokuz şut, dört, beş. İsabetli şutu Reims'in daha fazla ama skor bir bir. Umarım Reims kazanır. Son on beş dakikada bir gol daha atar diye umut ediyorum. Kırmızı kart var mı? Kaleci kurtarışı. Korner. Sarı kart bir tane Reims'in var. Kırmızı kart iki tarafında yok. Hmm. Hadi bakalım inşallah. Son on beş dakika Reims'ten bir tarihi galibiyet çıkar mı? Neyse, sizleri beklettim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yeni görevimiz. Yeni görevimizi alacağız. Şöyle bir şuradan açalım önce. Martyaxvar'ın gizli yeri. Amiral Angbert seni arıyor. Martyaxvar'ın nerede olduğunu biliyormuş. Bunu öğrendik zaten. Biz de biliyoruz da gidelim. Martyaxvar'ın gizli yeri. Sonunda geldin. Martyaxvar'ın yerini öğrendik. Casusun mektubu hiç hiç çıkarmadığı dikenli tasmasında taşıdığını görmüş. Hmm. Hemen yola çıkıyorum. Tamam. Gidip Martyaxvar kesecek. Dikenli tasmasından da mektubu alacak. Martyaxvar'ın Martyaxvar'ın gizli yeri. Martyaxvar'ın yerini öncelikle size bir göstereyim haritada, gene klasik ilk kez izleyenler için. Martyaxvar hep burada doğar arkadaşlar. İyi bir, kuvvetli bir boss'tur seviyesine göre. Onun için kesmeye gidiyoruz. Tın, tırı, tın, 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 tın. beş, on, on beş, yirmi, yirmi üç. üç tane daha lazım. üç tane daha buluruz herhalde.
Şunları bir açalım. Şunu da bir açalım. Şunu da bir açalım. Şunu da bir açalım. Martyaxvar'ı kesmek normalde zordur. Seviyesine uygun kişiler arasında. Onun için en az iki üç tane kesti mi düşmesini umuyorum. Bakalım kaç tane kesince düşüreceğiz. Tasmasını alacağız Martyaxvar'ı kesip. Martyaxvar'ın tasmasındaymış. Gizli mektup. General korları kestik zaten çok. C H birde Martyaxvar doğmamış daha. Ne yapacağız? C H ikiye geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. C H ikiye geçtik. Dandiri din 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 diri din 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 diri din tan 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 dandiri din din. Dan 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 din din. Ya boynum ağrıyor ya. Neyse şöyle durmam gerekiyormuş. Şöyle oldu işte, şöyle dur diye. Martyax var C H ikide burada mı? Eee yok. E buradakini de kesmişler. Birisi Martyax var avına çıkmış ya. Yoksa bunlar burada durması lazım. Çıkış. C H üç. Hadi bakalım. Martyax var kardeşimizi burada görebilecek miyiz bakalım. Artık bir yerde dursun. C H üçte de Martyax var abimiz, ablamız yok. Birisi bunları asker etmiş ya. C H dört. Orada mıydı lan yoksa? Bir dakika dur. C H üçe bir daha geçsin. Şuradaki Martyax var mıydı? Değildi herhalde. Orada durmaz genelde. Bu köşede duruyor hep ama. üçe bir daha bağlandık da dur bakalım.
Şurada duruyor mu diye merak ettim. Yok, durmuyormuş ya. Durmuyor zaten. Neyse, boşu boşuna geri döndük ama merakımıza giderdik. Ay. C H dörde bakacağız Martyax var için şimdi. C H dörtte de yok, Martyax var. Oha. C H beş. Biri bunları sıradan geçirmiş. Hakikaten sıradan geçirmiş. C H beşte de Martyax var, abimiz yok. Abimiz, ablamız, bacımız. Martyax var işte. Martyax var değil, Martyax, Martyax yok. <laughs> Martyax var değil, Martyax yok. Ne kadar? Bak, hey, soğuk bir espri. Ama neyse. Çıkış. C H altıdan bakacak yok. Biri sıradan geçirmiş bütün Martyax varları. Ulan bu Lycan'mış. Oğlum bırak bu işleri. Devlet su işleri. Bu Lycan geçiriyor demek. C H bire gidelim. Buradakini de kesmiş çünkü. Amanın bol. Çıkalım buradan. C H birde bekleyelim biz de. Çıkış. Martyax var için. Lan son anda vurdu. Nasıl vurdu? üç saniyede çıkıyorduk işte.
Vurma. Yani üç saniye kala vurdu. Şöyle şeyin sıpası. Oğlum dokunmayın da bir Martyax var, keseceğiz zaten altı üstü. C H birde bekleyelim biz de. C H birdeki Martyax var abimiz doğunca keseriz. İn ula attan. Şunu aç, şunu aç. Bak Sasha da yok. Martyax var içinde burada. Biz de burada bekleyelim. Şunu açalım o zaman. Şöyle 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 yapalım. Martyax varı bekleyelim bakalım. Doğunca Martyax varı kessin otomatik. Ya da bunlar bize saldıracağı için bunlar saldırmadan bunları kessin. Martyax var da orada keser. P S V beş yapmış. Vay anam vay. Buralara gitme lan. Çok uzağa gidiyor. Martyax var burada doğacak. Dakika seksen beş olmuş ya. Dakika seksen beş. Haydi. Haydi Reims. Haydi Reims. Haydi. Tam zamanı. Tam zamanı. Şimdi. Lyon tehlikesi. Lyon gol mü attı? Lyon attıysa neyse. Hayallerimiz yine hüsran. Aha Matrax var doğmuş. Ata bin. Martyax varı kesmek için. Hı.
Öyle ata bindirdik. Martyaxvar'ı kesmeye çalışıyoruz. Martyax'ın peşine düş ve dikenli tasmayı ondan al. Tamam, alacağız. Öldüreceğiz. Hı. Lan dur. O avda kaldı ya. Dur birader. Düştü mü dikenli? Neler düştü ya? Bir bakalım. Tecrübe yüzüğümüz düşmüş. Karanlığın sandığı düşmüş. Hırsızın eldiveni, bıçak. Muharebe. Pala. Hortlak. Ha, ne geliyor? Hort sarı. Halka. Şey düşmemiş. Neyse. Çıkış diyeceğiz. C H ikiye geçeceğiz. Doğmuş mu C H ikide? C H birde doğdu. C H birde doğdu da C H ikide doğmamış. Hırsızın tasmayı ondan al, tamam. Bir kere kesmeyle düşmüyor arkadaşlar. Onu öğrenmiş olduk. En az kaç kez kesmemiz gerektiğini de bilmiyoruz. Deneyeceğiz işte. Martyaxvar'ı bir kere kestik. Tasması düşmedi. Yani. Şimdi C H ikide yok. C H üçe bakacağım. C H birde doğmuştu. Kestik zaten.
Ha, C H üçte doğmuş. Martyax var. Seninle hesabımız var. Kanki, Kankeyto. Şöyle şunu açalım. Şunu açalım. Şunu açalım. Komboyu açalım. Şunu açıkmış zaten Kankeyto. Ama olmayan ne var? Atımız. Atımızın da çağırdık. Üstüne de çıktık. Şimdi seni yardırırız Kankeyto. Şimdi Martyax var düşünsün. Şimdi onlar düşünsün kankiler. Kankeytolarım benim. Lyon Reims maçında Lyon muhtemelen kazanacak gibi duruyor ya da berabere bitecek. Ana Barcelona maçı seksen yedide iki ikiye gelmiş. iki sıfır öndeydi Barcelona. Vay anam vay. E ne oldu? Düştü mü? Martyaxvar'ın telini, şeyini, tasmasını bulabildik mi? Gene düşmedi sanırsam. Bakayım. Martyaxvar'ın peşine düştü diken tasma. Diken tasma ikinci kesişte gene düşmedi arkadaş. Kaç tane de düşüyor. Umarım Gnoll mektubu gibi bir şey değildir. Uyuz eder beni çünkü. Milyar yüz kez kestim en azından. Ama C H dörde bakalım. Sonra ikiye bakacağım. ikiye iki bas, ikiyi pas geçmiştik. dörtte de Martyax varımız yok. ikiye bir daha bakacağım. Yok, beşe bakıp sonra ikiye bakacağım. beşte de Martyax var. Abimiz yok piyasada.
Lan sen nereden çıktın gel. ikiye bakacağım. bir üç vardı. dörtte beşte yok. ikideki de yoktu. Dolmuş mudur acaba? ikiye geri geliyorum. ikide de Martyax var. Ana! Lan eşek sıpası. Martyax varı sen mi kestin? Senin ben beynine görev var birader. Senin ne işin var burada ya? Git başka boss kes. Görev var demeye beynini sevdiğimin yazamadan kaçtı. Git başka boss kes. Görev var ya. Allah Allah. Bu zıbıdı mı kesten altıyı, beşi, dördü, üçü, iki, üç pardon, dördü. iki boştu. üçü kestim. bire gel. Ben bunun beynini seveyim yani. Neyse altıda bekleyeceğiz o zaman. Görev var, görev. Görev var. Başka boss kessene birader.
Ya adam Türkçeden de anlamıyor. Uyuz lan. Gıcık da bir şey. Hayır. Sandığı da almadım. Tipi tipe bak ya. Tam tipi tip eşek sıpası tam ya. C H dört C H beş mi doğdu? Nasıl? Bu ne yaptı? Nasıl girdi? Ben anlamadım. Kafasına göre giriyor bir şeylere bakıyor. Görev var diyoruz, laftan anlamıyor. Bir de gelmiş küfür ediyor ya. Tam tam çam çocuk ha. Tam terbiyesiz. Beşte doğmamış. Beşte doğmamış.
C H bire girelim yeniden. altıya gireyim bari. Belki artı da dolmuştur. Ay beynini seveyim ya. Raksaşa keseyim bari size. Raksaşa'yı göstereyim gençler. Raksaşa burada. Raksaşa'dan düşmeyeceğini biliyorum. Yani Matyax var kes dedi. Ama Matyax vardan da düşmüyor arkadaş kolay kolay. Matyax varın tasmasını diyor. Sandık peşinde değilim, görev var diyorum. Adam mal ya. Anlamıyor ki. Tövbe tövbe. Estağfurullah tövbe. C H bire geçelim. C H bire geçip C H birde bekleyelim bakalım. Lan bilgisayarım bizden hızlı. Ben anlamıyorum. Bizden hızlı giriyor C H'ler arasında. Neyse bu Kankeito burada otağda kesiversin bakalım. Biz de şunları yedirelim.
Ama insanca görev var. Git başka bir şey kes dedik. Herif laftan anlamıyor ya. Neymiş? Bayılma şansı. Çok da bir şey değil. dört yüz doksan beş. Vay. yüz yetmiş iki. Ha, iki saatlik eldiven düşmüş. Neyse. iki saatlik eldivenimiz daha oldu. Burada kalsın. Bir yüzüğümüz. Bir tecrübe yüzüğümüz daha var. Bunu da buraya koyacağız. Neyse arkadaşlar. Martyaxvar'ın yerini de öğrendiniz. Gördünüz. Martyaxvar burada. Martyaxvar'ı e, öldürüp yeteri kadar Martyaxvar kesip Martyaxvar'dan düşürmeye çalıştığımız şey Martyaxvar'ın dikenli tasması anladığımız kadarıyla. Martyaxvar'ı yen görevi. Bu da anladığınız üzere Martyaxvar'ı yen. Martyaxvar'ın gizli yeri. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Bu Martyaxvar'dan bu düştükten sonra ben bu tasmayı verip görevi tamamlayacağım. Siz de tasmayı verip görevi tamamlarsınız. Sonunu gösteremeyeceğim çünkü çok edit falan yapmıyorum ben. Yani buraya kadarmış. Biraz canlı yayın kıvamında çekiyorum bu videoları. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.